Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Senden Daha Güzel dizisinin setinden yepyeni kamera arkası görüntüleriyle, kamera arkası paylaşımlarıyla yine sizlerle beraberiz. Tüm ekip bir arada muhteşem, özel güzel görüntüler paylaşmaya devam ediyor. İşte o seveceğiniz paylaşımları, en tatlı görüntüleri sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Umarım sizler için hazırladığım birbirinden güzel paylaşımları izleyip kanalımı izlemeye devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. En güzel görüntülerle, en özel paylaşımlarla görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.